Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Klunatik videoların devamını getirdim. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olursanız bu videoların devamı gelecek. Bu videoların devamından gelmek için, devamının geldiğinden haberdar olmak için aşağıdan abone olduktan sonra bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Karpuz. Bu sefer adam gibi bir şey yiyorsun. Bir adam gibi bir şey yiyorsun ha. Adam. Aa vallahi billahi kabuğuyla yuttum. Yani kabuğuyla, kabuğuyla insan yer de. Yani o kadar da büyük ısıramaz. Bu bence devler diyarından geliyor. Adam pek ısırmış. Canım karpuz çekti. Nasıl yaptın lan onu? Onu sen yaptıysan ben de adam değilim ya. Onu nasıl yaptın? Abi bu, ad- bu adam kim olduğunu bilmiyorum. Diş. <laughs> Yani adamın şaşırmasına gerek yok. Normal karpuz yiyor. Hop. Wow, geber. Geber. Aynı öyle diyor. Hoppa. Göm. Göm. Göm, göm, göm. Canım çekti. O beyin mi? Beyin bence. Karpuzdan beyin de yaptın ya. Sen ne halim adam. Oo, karpuz beyni. Acıktım. Yani karpuz en iyi kaşıkla alınır. Göm. Oo. Yani bunu gerçekten yiyordur adam. Bunu gerçekten yiyordur.
Beynini on tek ısırıkta gömersin sen de hepsini. Evde yalnız başınasın ve her şeyi gömüyorsun. Ben de kitap yiyeceğim. Bu ne? Harbi. Ee, utanmaz. Harizmi şurada bir dur. Hmm. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız Harizmi kitabını sizlere okuyabilirim. Çok heyecanlı bir kitap. Brahmi rakamları, Hint rakamları, Doğulu Müslümanların kullandığı rakamlar, Batılı Müslümanların kullandığı rakamlar, rakamların batıda gelişmesi kaçıncı yüzyıl? Beşinci yüzyıl. Anlamadım. Evet. Kanalıma like atıp abone olursanız ben de yeni bir videoya karşınızda olacağım.